N B A takımlarından Cleveland Cavaliers'da forma giyen Cedi Osman ile Ebru Şahin evlendi. Ünlü çiftin nikah töreni, Cedi Osman'ın doğduğu Kuzey Makedonya'da gerçekleşti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. N B A takımlarından Cleveland Cavaliers'da forma giyen Cedi Osman ile Ebru Şahin evlendi. Ünlü çiftin nikah töreni, Cedi Osman'ın doğduğu Kuzey Makedonya'da gerçekleşti. Nikah, göl üzerinde bir teknede kıyılırken çift, davetlilerle birlikte Makedon müzikleri eşliğinde eğlendi. Şahin ve Osman, yedi Temmuz'da da Çeşme'de düğün yapacak. Oyuncu Ebru Şahin, yaklaşık üç yıldır aşk yaşadığı N B A takımlarında Cleveland Cavaliers forması giyen Cedi Osman ile geçtiğimiz Mayıs ayında aile arasında düzenlenen bir tören ile nişanlanmıştı. N B A takımlarından Cleveland Cavaliers'da forma giyen Cedi Osman, geçtiğimiz Eylül ayında sevgilisine Kapadokya'nın eşsiz manzarası eşliğinde evlenme teklifi etmiş ve "evet" yanıtını almıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.